Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde PHP ile JSON kullanımlarından bahsedeceğim. Öncelikle JSON hafif bir veri değişim formatıdır. Bunu bu şekilde bilmeniz yeterli tanım olarak. JSON'ı çoğu yerde görmüşsünüzdür. Özellikle bir siteden başka bir siteye veri aktarırken API dokümanlarında genellikle çokça kullanılır. Şöyle örnek verebilirim. Twitter'da bir yayın akışınız var ve Twitter'ın geliştirici dokümanlarına baktığınız zaman JSON formatında verilerin verildiğini görebilirsiniz. Aynı şekilde Facebook'ta da çoğu siteler API dokümanlarını veyahut da paylaşmak istediği verileri JSON formatında paylaşır. Biz de PHP ile bu formatları ya parçalarız, yani dekode ederiz ya da biz kendimiz API dokümanı oluştururuz. Şimdi şöyle bakalım. Bunun için kullanacağımız iki tane fonksiyon var. Bunlardan birisi JSON encode, diğeri de JSON decode. Zaten isminden de anlaşılacağı üzere biri oluşturmaya yönelik, biri de dekode etmeye, oluşturulanı dekode etmeye yönelik. Şimdi bu dersimizde JSON encode'yi göreceğiz. <clears throat> Şimdi JSON PHP'de JSON oluşturmak için bir diziye ihtiyacımız var. Dizi diyorum. Şöyle 3 tane değer veriyorum ve echo JSON encode diyorum ve dizi diyorum. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere Mert Buldur yazılımcı gibi bana bir JSON formatı oluşturdu. Peki bu şimdi tek boyutlu bir dizi. Çift boyutlu, yani daha büyük boyutlu bir dizi oluşturursak, çok boyutlu bir dizi oluşturursak, şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer köşeli parantezin yerini süslü parantezler bıraktı ve şurası anahtar kısmı, yani key kısmı oldu. Burası da value, yani değer kısmı oldu. Gördüğünüz üzere bir JSON verisi bu şekilde oluşturuluyor. Daha büyük bir örnek yapmak istersek şöyle yapalım. Bir dizi oluşturalım ve şöyle hatta isim diyelim.
PHP ile JSON kullanımı. Daha sonra diyelim ki bunun ID'si 1 olsun. Hatta şuraya yapalım. Daha sonra başlık yine PHP ile JSON kullanımı hakkında bilgiler olsun. Resim yolunu belirtelim. Daha sonra bir de metin halini belirtelim. PHP ile JSON kullanımı hakkında bilgiler veren bu yazımızda diye devam etsin. Şimdi biz bu diziyi bastıralım. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı. Yani az önceki yaptığım örnekle aynı. Ama ben bunu şöyle yapıp bir tane daha kopyasını oluşturursam ve bunlara şöyle köşeli parantezler atarsam şu şekilde. Şimdi çok boyutlu bir dizi oldu ve tabi şunlara değerler tanımlamam gerekiyor. Bunlar sıfırıncı dizinin elemanları olsun. Şu şekilde. Bunlar da bir anahtarına sahip dizinin elemanları olsun. Gördüğünüz üzere bakın, takip edin. Buradan başlıyor ve buraya kadar. Buraya kadar kısım şu. Buradan başlayan ve buraya kadar giden kısım da burası. Yani aslında biz ne yaptık şu anda bilmeden bir web sitemizdeki veyahut da bir dokümanımızdaki verileri kullanıcılara açtık. Yani ne yaptık? Biz ders konularımızı diğer kullanıcıların alabileceği şekilde bir API dokümanı hazırladık. JSON encode ile de bu dizimizi JSON formatına çevirmiş olduk diyorum. Ve bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste JSON decode'yi göreceğiz.